Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Survivor oynuyoruz ama Survivor adamız var. Arkadaşlar az önce çok özür dilerim, ne oldu sizce? Çünkü hani on beş ben anlatmıştım bir ara. Da yine anlatayım. Ee, eğer on beş dakikaya geçerse numara istiyor video. İşte ben de o zaman e, benimkisi on dokuz dakika olmuştu. Onun için geçe, e, yani geçmiş oldu. İşte ben de yeniden çekmeye karar verdim. O kadar kasılmıştım. Bakın hatta buraya tatlı bir maden yaptım. Hemen buraya girdim. Bakın burada da kömür var. Özür dilerim arkadaşlar ya. Bir daha olmaz. Ama kesinlikle abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, iki yüz abone olmuşuz.
Arkadaşlar çok çok arkadaşlar çok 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 teşekkür ederiz.
iki yüz iki.
iki yüz iki abone olmuşuz. Benim kanalıma da abone olun. yirmi abonem var.
Evet arkadaşlar, İsmail'e de abone olun. Şu anda onun yirmi.
Ben bu aralar hiç video çekemiyorum ya.
Neden ki çekemiyorum? Oğlum çeksene.
Aa, atmayı bilmiyorum ki.
İşte benim evim. Evim.
Oğlum çeksen atarım ben.
Evim bu.
İşte çık, orası benim. Çık çık çık.
Ben de şey evim
Hadi ya sen ya sinirli.
Ya İsa çıkart beni. Uy uy uşağım.
Buraya ben yaptım.
Arkadaşlar bunu bilenler abone olsun. Tursihan ıslık zamanı. Gel bir tanem ıslık zamanı. Tursihan.
İs İbrahim teşekkür ederim de bak seni evime almak istemiyorum.
Ya sen ya onu ben çektim.
Ama sabah oldu.
Ben dua ettim yani. Dualarım, benim dualarım kabul oluyor. Zombi öleceğim. Vallahi ölüyorum, ölüyorum.
Sal bana, sal bana.
<laughs>
İbrahim gel. Oğlum bir zombi bile öldüremiyorsunuz.
Öleceğim. Ne yapayım canım çok az.
Arkadaşlar.
Geliyor, yardım et İbrahim.
Oğlum ben zombi öldürmeyi severim.
Canın az olursa.
Yok ya, bir şey olmaz.
Ya sen sandım ama.
Oo, senin evinde.
Ya ne ne ya?
Onu ben ver.
Ne istiyorsun? Bağırma lan milletin içinde.
<laughs>
<laughs>
Ben
İbrahim, İbrahim sen geliyor. Hadi gel sen de yardıma gidelim. Koş İbrahim. Koş koş koş.
Oo, siz gelene kadar beş gün geçti oğlum.
Sen İbrahim ne yapıyorsun? <laughs>
İşte al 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 İbşe.
ver. Ver.
Al.
Ver.
Bu arada alanımızı çok geliştirmeliyiz. Çok küçük oluyor.
Ver.
Hı.
Sen ciddiyim.
Aa!
<laughs>
Bekle bekle bekle. Bekle İbşe, seni kovmazsam ben. Sal sal bana kendini. Ver lan eşyalarımı, ver ver.
Hmm.
Bağır.
Tamam. Ulan İbrahim bekle bekle geberteceğim seni. Bütün eşyalarını çalmazsın.
Sen ya bırak oğlum ya. Çocuğu bırak ya.
Bana ne? Benim eşyalarımı çalıyor. Çaldım hepsini. Bak çalmış.
Ben de seni öldüreyim.
Git döverim.
Ya benim açalım.
Zaten
Sen ya bir düzgün oyun oynayamadık.
bana ne, o bana vuruyor.
İbrahim kızınla.
O kadar eşya kasıyorum, beni öldürüyor.
Ver lan eşyalarını çocuk. Bak çocuk.
Bak vereceğim vurmasın. İpşi vereceğim vurma.
İşte vurma vurma vurma. Vurursan.
İpşi canım bak vurmak isterim ya.
Sen de benim
<laughs> Yeter yeter. Arkadaşlar artık hiç acımayacağım. Bekle bekle sen göreceksin. İsmail sen gül sen gül, seni de geberteceğim bekle.
<laughs>
Bekle geliyorum geliyorum.
Arkadaşlar çok güzel bir video oldu bu.
Ya zorbalık yapıyorsunuz ya. Oğlum game mode'a döneceğim ha. Sinir etmeyin beni. Neredesiniz? Neredesin lan? Ki bu. Bu kadar kolay.
Ya lan beni öldür lan yaşa.
Ya benim açalım.
Bak İpşi bana vurmazsan vereceğim.
İşte vurma.
Bak bana vurmazsan vereceğim, vuracağım.
Bak seni ben öldüreceğim. Bekle ben seni öldüreceğim. Bak sen,
Ben ne yaptım lan? Ben ne yaptım?
seni öldürürüm bak. Adam olmuyorsun sen ya.
İbrahim kovacağım seni ya.
Ya.
Adam ol.
İpşi kovuyorum bak ka.
İşte bak. Sana eşyalarını verecek, vurma.
Açalım.
Ko- vurma bana vurayım. Ay vereceğim.
Ya.
İşte bu kadar. Bas.
Nerede?
Sen burası benim alanım ha.
Zaten senin alanın. Hiç boşa ağlama. Ben sana ne demiştim? Bak vurma kovarım. Kovarım kovarım dedim. Sen beni dinlemedin. İsa kazmamı verir misin? Kazmamı ver.
İsmail'e niye kovmuyorsun?
İsmail çünkü bana vurmuyor.
Yemin ederim yok.
Al o aldı.
Ben de sana vurmuyorum.
Ya git git yalancı ya. Al kazmamı da çaldı ayı.
Sen bir gelsin öldür bütün eşyalarını al sonra da kov.
Gelemez ki.
Gelseydi çok iyi.
Çoktan kovdum ben.
Mis gibi videoyu bok gibi videoyu çevirdiniz ya.
Ben bir şey yaptım mı?
Hepsi İbrahim yüzünden. Keşke İbrahim oynamasaydı.
Bak işte ben diyorum sana. Akıllanmıyor bu çocuk. Akılsız bu. Bunun beyni yok bu.
Bebek dedik oynar. Bebek dedik adam akıllı oynar dedik. Her şeyi boka çevirdi ya. Böyle bir şey olabilir mi?
İşte bak biz diyoruz. Bekle sen senin eşyalarını verecek. Sen vuruyorsun.
Sen hala...
Vurmuyorum.
Ya git git ya. Yalan atma.
Siktir git bir daha gelemezsin.
Yapamıyorum.
İçi maalesef bir daha gelemiyorsun. Ben sana iyilerini
Efendim baba.
Baba, şey ben vurmuyorum. Karanlıktan ses atıyor atıyor.
Tamam çok güzel oldu. Benim mekanım da çok güzel oldu da.
Şahin. Şahin bir karanlıkta ses atıyor.
Çok güzel oldu da bir dakika benim bir madeni ihtiyacım yok.
Ya ses atma.
Ben çıkartmıyorum bak oynuyorum.
Ya kömür verilmiş ya.
Otomatikmen çıkıyorum.
Işık alacağım da.
Tamam al. Gel.
Sen
Madende
Kömür bende var.
o zaman
su geldi.
Tam bir şey olmaz. Al. Kömür. Kaç tane lazım?
Ee, bir on dokuz tane.
Ne on dokuzu?
Ay beş tane.
Al beş tane. Tam beş.
beş tane lazım.
Ay yere düştü.
Bir dakika benim craft. Sen craft table'larım.
o zaman ben oynamıyorum.
Tamam.
Siktir git.
Çok iyi oldu. Arkadaşlar ya kazmam gitti. Arkadaşlar lütfen kazmamı alabilir miyim Game Mode'dan? Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bakın. Siz gördünüz. İbrahim zaten oynamayı bilmiyor. Hatta fazla eşyaları bırakacağım. Çünkü İbrahim'den kalma olduğu için. Şöyle bunlar İbrahim'den kalma. Çünkü İbrahim artık oynamayacak.
Arkadaşlar ama hile yapıyoruz.
Arkadaşlar.
<laughs> Beşiktaş. Beşiktaş, Beşiktaş.
Arkadaşlar biz Galatasaraylıyız. Onu bırakın.
Arkadaşlar Beşiktaş'ı kraldır. Ben kendime mavi yatak yapacağım. İki tane. Mavi yatak istiyor mu?
Mavi yatak bana bir tane yapabilirsin.
Yaparım.
Hadi. Bismillah. Öf ben gidiyorum odun kasmaya ya.
Al bu senin olsun.
Bekle.
Şu beyaz yatağı çöpe atalım.
Bak Beşiktaş geldi.
İbrahim anladık, Beşiktaşlısın, yeter, açma şunu ya.
<laughs> Ne güzel ya. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Meşale nasıl yapıyor? Lay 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 lay.
Aa!
Meşale nasıl yapıyor ya?
Aa, hayır. Öleceğim. Öleceğim.
Meşale, meşale.
Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Meşale nasıl yapılıyor?
Ya meşale sana yaparım ya. Kurtar beni İsa.
Meşale nasıl?
Deli gibi açım lütfen. Lütfen İsa, öleceğim. Yemek ver, yemek ver.
Evet.
Oğlum yatalım mı? Creeper'lar da gelmeye başladı.
Birisi yaptı.
Bana bir tane vurursa kaç ölüyor. Vallahi bir tane vurursa ölüyor. Bir öleceğim. İsa acil kurtar beni. Acil.
Çıktı git.
Dikkat et, madenin önünde patlamaz. Bir kalbim var benim. İsmail beni kurtarman lazım. Arkadaşlar ne yapacağız biz ya? Neyse o zamana kadar ben de...
Bana doğru.
Kaç kalbi? Bir buçuk kalbi kaldı. Boşver, en iyisi ölelim. Ölelim mi?
Sana sana öldürürüz. Beni burada öldürün. Creeper geldi. Siktir git. Öldüm, öldüm, öldüm.
Benim kaçmam lazım.
Amına koydum. Öldüm. Öldüm, öldüm. Yemin ederim.
Bekle, bu okçuyu ben indireceğim de. Nerede? Bak bir vuruşla ölürüm ben.
Ölmedim.
Tahta kazmayla bile.
Ölmedim. Mal gibi niye kaçmıyorsun? Ben nerede doğdum lan?
Aa seni. Işınlan ışınlan. Hayır öldüm.
Ben de. Ben nerede doğduk biz? Arkadaşlar doğduk biz. Nerede doğduk?
Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hadi bay bay. Hadi bay bay.